Yakmaya, yıkmaya zaten onlar alışıklar ve tecrübeliler. Bu çok organize çalışma gerektiren, büyük plan gerektiren, teknik çalışma gerektiren bir şey. Bunu herhangi bir grubun, Filistin'deki yahut İsrail'deki herhangi bir grubun yapması mümkün değil. Bütün İsrail çapında organize, planlı, çok detaylı bir çalışma yapılmış. Yangın için. Hatta rüzgarın yönünü bile belirleyerek yapılmış. Bu İngilizlerin devletinin klasik bir eylemi. Bunun üstüne gidilmesi lazım. İngilizlerin devletine İsrail'in tavır alması gerekiyor. Yani deccaliyet İsrail'i şu an yakıyor. İsrail'in dindar olması İngilizlerin devletinin rahatsız olduğu bir konu. Bu tip geniş çaplı şaşırtıcı organizasyonlar İngilizlerin devletinin geniş çaplı casuslarını kullanmasıyla oluyor. Kendi elemanlarını kullanmasıyla oluyor. Çok profesyonel bir çalışma. Yani bu kadar geniş alanda bu kadar kusursuz yangın çalışması çok çok zor bir şey. Bunu diğer ülkelerde de deneyebilirler, Türkiye'de de deneyebilirler. Çok dikkatli olunması lazım. Yani aynısını Türkiye'de yapabilirler. Mebzul miktarda münafık kullanıyor İngilizlerin devleti. Münafıklar bundan hazır askeri oluyor. Münafık hiç tereddütsüz gereğini yapar.